Selam. Bir önceki okuduğum kitapta aslında bu dünya hayal dünyadadır diye bitirdiğimiz sayfada o ses diye bitirmiştim. Eğer bu videoya rastladıysanız, bunu dinliyorsanız muhakkak bundan önce bu dünya hayal dünyadadır'ı dinleyin. Çünkü bu okuyacağım blog tamamen bununla alakalı devam yani. Diyor ki başlıkta o ses. Hangi ses? Kalp sesi bence. Ne kutsal ne ilahidir o ses, öyle değil mi? Öyle. Hissedebilirim. Hangi sesten söz ediyorum? Elbette Kur'an'dan. Ama gönül kulağını açmazsan duyamazsın ki. Duysan bile yüreğine dokunmaz. Üstelik o ses sadece Allah'ın değil, Cebrail'in o ses. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sesidir. O ses sahibenin sesidir. O ses atalarının sesidir. O ses bugüne kadar gelmiş, işte senin ruhunun özünün sesidir. Yani diyor ki kim okuduysa bu zamana kadar, kim çıkardıysa o sesi, o günden bugüne gelen bütün ses senin özünde. Suyun moleküler kristal düzeninin değişen frekanslara göre farklılaştığını göre Japon bilim adamı Doktor Masaru Emoto, Zemzem'in çan sesinde kristallerinin karardığını, Kur'an-ı Kerim ve ezan sesinde ise parlaklaştığını, netleştiğini belirtti. Kesin dinini değiştirmiştir. İncelemede her bir kristalin Kabe-i Muazzama'ya benzeyen bir doku oluşturduğu tespit edildi. İşte o ses, o tını farkında olanlar için bir mucizedir. Dinle. Güzel sesli bir hafız Kur'an okuyordu. Kulağına gelen bu ses etkilenen Hazreti Mevlana da gözyaşıyla dinliyordu. Bu sırada elini ağzına kapayarak esneyen bir adam Mevlana'nın bu gözyaşlarına bir mana veremeyerek sordu. Efendi Hazretleri, niçin ağlıyorsunuz? Ağlanacak bir şey mi var ortada? Mevlana esneyen adama anlayacağı dilden cevap verdi. Güzel sesli hafızlardan gelen Kur'an sesi bana cennet kapısının açılış sesi gibi geliyor. Onun için. Esnemeye devam eden adam da başını sallayarak bana da cennet kapılarının açılışı ses gibi geliyor dedi. Mevlana küçük bir düzeltme yaptı. Aramızda ince bir fark var. Senin duyduğun ses cennet kapısının açılış sesi değil, kapanış sesi. Çünkü dedi, açılış sesi gözyaşı döktürür, kapanış ise uyku getirir. Çok doğru. Gerçekten ha. Kur'an dinlediğimiz zaman mesela esniyoruz falan. Hadi bakalım. Yorumlara.